Bazı kardeşler sıkça soruyorlar bu soruyu. Hocam, cenaze namazını abdestsiz olarak kılmamız caiz midir diye. Belli ki bir takım rivayet kitaplarından bazı şeyler duymuşlar ve yakın zamanlarda da birileri bu meseleyi o rivayetler üzerinden irdeleyerek işte bakın böyle fetvalar filan da verilmiştir gibi düşüncelerle, görüşlerle cenaze namazının abdestsiz kılınabileceğini ifade ediyorlar. Şunu da söylüyorlar, yani salatül cenaze, bu cenaze duasıdır, salat dua manasına gelir. Namaz niteliğinde değildir, onun için de abdestsiz kılınması caizdir. Bu gibi iddialar var. Hemen ifade edelim ki ulemanın geneline göre bu konuyla alakalı cumhur ulemaya göre hiçbir şekilde cenaze namazının abdestsiz kılınması caiz değildir. Fetva verilmesi gereken görüş budur. İbn Abidin rahimehullah fetva usulünde önemli bir kaide olarak sürekli bunu tekrarlar. Şerh-i Ukudi Resmül Müftisinde ne der? El kavlul mercuh fi mukabeletir racih bi menziletil adem. Tercih edilmeyen görüş, tercih edilen görüşün yanında yok hükmündedir. Onun için işte filan kitaplarda böyle kıylukal bazı görüşler var diyerek bir takım meselelere fetva aranmaz. Bu son derece sakıncalı olan bir şeydir. İmam Muhammed Rahimehullah'ın Muvatta rivayeti var malum. Orada naklediyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ten. İbn Ömer radıyallahu anh buyurur ki: La yusallir raculu ala cenazetin illa ve huve tahir. Bir adamın asla ve asla abdesti olmaksızın cenaze namazı kılması caiz değildir. Bu rivayeti aktardıktan sonra İmam Muhammed rahimehullah der ki: "Ve bihâzâ ne'huz." Biz bunu alırız. Bu görüşü alırız. Hiçbir şekilde cenaze namazının abdestsiz olarak kılınması caiz değildir der. Onun için muteber olarak fıkıh kitaplarımızda, eserlerimizde zikredilen, itibara alınan, fetva verilen görüş budur. Cenaze namazının hiçbir şekilde kat'i surette abdestsiz kılınması diye bir şey söz konusu değildir, caiz değildir.